Bir şey geldi. Bakalım siz buna ne diyeceksiniz?
Ay sizin o aklınıza gelenleri gerçekleştirmek benim için emirdir.
<laughs> Estağfurullah, olur mu öyle şey? Biliyorsunuz son zamanlarda gelişen yani sektörlerin başında enerji geliyor. Enerji bayağı bir patladı, aldı yürüdü yani.
Bakın siz bence bu enerji, faaliyetler falan bunlara çok fazla kafanızı yormayın. Bence siz daha yakınınızdaki enerji faaliyetlerini, patlamalarını görmüyorsunuz galiba.
Görmüyorsun. Görmüyorsun patlamaları. Derinlemesine paslar geliyor. Alex pasları geliyor. Hala atamadım be. Kanatlardan, kanatlardan.
Ya yani siz bir dakika Erdo'cum. Şimdi yani siz hangi böyle yakınlar derken yani şey gibi mi demek istiyorsunuz? Hani böyle bu Bursa, Gebze, Çerkezköy bu tip...
Yo. Daha yakın olan bölgelerdeki enerji faaliyetlerinden bahsediyorum.
Okşan Hanım diyor ki hani bunu böyle bir grafik üstünden falan anlatsanız kaçıncı sayfa oluyordu o? O kaçıncı sayfada?
Ha bakın. Bakın bence siz benim böyle kalbimde açtığım o sayfadan bakın.
Ya Okşan Hanım Allah aşkına ya. Yani burada bir şey çalışıyoruz, iş çalışıyoruz. Yani bir proje geliştirme böyle olacak mı? Bir konsantre, bir ciddiyet lazım la.
Bakın, bakın, bakın görüyor musunuz böyle grafik, grafik, grafik atıyor, görüyor musunuz?
Ya Okşan Hanım lütfen, lütfen ya. Yani bir iş ciddiyeti var. Bir konsantre olalım ya.
<laughs> Değil mi? Konsantre olalım, evet. Bir daha diyeyim bakayım konsantre.
Konsantre.
Neyse, biz bence şey yapalım. Bence ofisime gidelim, orada çalışalım.
Ha, ha!
Değil mi?
Bak ne kadar güzelsin.
<laughs> Evet.
Ya bu tip ciddi işler tabii ki canım böyle buralarda çalışılır mı? Yani ofis ortamında çalışılır ya.
Yalnız ben acaba ev anahtarımı aldım mı ki?
Yok yok güzel. Ne? Ev var. Ofis dediniz demin.
Ay, ben home office olarak çalışıyorum. Evet, home office.
Home office.
Home.
Home office.
Home office.
Home office.
Home.
Home, home.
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 Home. Home. Home.
Home.
He?
Home. Home office biz gidelim ya. Biz gidelim, ben anlatırım her şeyi ya. Vallahi kimya, mühendislik hep şeyi anlatırım ya.
Aa, ne oluyor böyle?
Home office.
Neyse tamam, fazla geç kalmayalım hadi. İş beklemez. Hadi hadi çabuk kalkın, çabuk çabuk çabuk. Gidelim hadi.
Gidelim bari.
Sen var orada bir şeyler yap ya. Şş, kardeşim.
Allah Allah. Tütsüler, misüler, bilmem neler. Ne asortik evmiş arkadaş. Fantastik mantastik olaylara girmiş. Nerede kaldı bu Okşan Hanım ya?
Home office'te çalışmak daha rahat değil mi? Siz de üstünüzü değiştirmek istemez miydiniz?
Yok yok, ben böyle iyiyim, ceket meket falan filan iyi. Ama sizin durumunuz müsait değilse başka gün çalışabiliriz yani Okşan Hanım.
Ay yo yo yo, bunlar benim çalışma <laughs> kıyafetlerim. <laughs> Ben böyle çalışırım.
Öyle mi?
Aa, evet. <laughs> Ben hazırım.
Neye hazırsınız Okşan Hanım?
Çalışmaya, çalışmaya. Ay siz galiba biraz nefessiz kaldınız.
Çalışmaya mı?
Şu kravatı biraz genişletelim.
Yok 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 yok.
Genişletelim, evet evet.
Yok lütfen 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 ya şey yapma. Yani bir şey yap.
Ama
Kravatım iyi, gerçekten iyi yani.
o zaman ayakkabılarınızı çıkaralım. Şöyle.
Yok yok yok, lütfen yani Okşan Hanım, lütfen burada çalışmaya geldik. Ben bu home ofisi olayını falan filan pek yani sağlıklı bulmadım. Lütfen gidelim şirkette çalışalım ya. Yani ben hem evli bir insanım, lütfen gelmeyin üstüme daha yeter ya.
Ay canım, evlilikle işin ne alakası var?
Ya ben çalışalım diyorum.
Ay, ay tamam, ben de çalışalım diyorum işte, hadi. Çalışalım.
Ya sizin çalışma şeklinizle benim çalışma şeklim uymuyor yani Okşan Hanım. Allah aşkına lütfen yani ya.
Hadi, hadi lütfen ne olur, tamam, bırakın bunu, bırakın bunu, hadi çalışalım.
Bakın Okşan Hanım, gerçekten sizin çalışma anlayışınızla benim çalışma anlayışım pek denk düşmüyor. Yani ben bir ailem var benim. Ben evli barklı bir insanım. Seyaf var. Sonra bir şirket, dosyalar şirketi. Bak.
Ama ben onları şey...
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.